Fenerbahçe'nin uzun süredir görüşmeler yaptığı Wilfried Zaha'yı 90 saniyede anlatalım. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Zaha üst düzey bir oyuncu. Bedava olması önemli bir avantaj ama maliyeti yine de yüksek. İmza parası ve maaşından bahsediyorum. Benim şahsi düşüncem, geçmişte yapılan transfer harcamalarına baktığımızda Zaha ne olursa olsun kadroya katılması gereken bir oyuncu. Onun gelişi hem takımı hem de taraftarları olumlu yönde etkiler. Çünkü Fenerbahçe uzun zaman sonra skorer bir kanat oyuncusuna kavuşmuş olacak. Çift haneli görebilecek, dribling özelliği yüksek, adam eksiltebilen, çok rahat çalım atan, dar alanda başarılı, teknik ve süratli bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii ki eksikleri de var ama Premier Lig'den Süper Lig'e geleceğini düşündüğümüzde eksiklerinin çok da fazla göze batmayacağını düşünüyorum. Artıları daha fazla öne çıkacaktır. Fenerbahçe savunmada bekleyen değil, önde basan bir takım. Baskı anında topla hızlı hareket edecek bir Zaha düşündüğümüzde takıma önemli bir katkısı olacaktır. Ayrıca Zaha savunma arkasına koşu yapmaktansa topla birlikte hareket eden, kendi pozisyonunu kendisi oluşturmayı seven ve sürekli içeri kat eden bir oyuncu. Daha önce 4-4-2'nin sol forveti olarak görev yaptığında önemli sayıda gol atmıştı. Yani onu sadece 4-3-3'ün sol kanat forveti olarak da düşünmemek lazım. Fenerbahçe'nin bazı maçlarda 4-2-3-1'den 4-4-2'ye dönebileceğini ve bir kanatta Zaha, diğer tarafta Ryan Kent, ileri uçta Dzeko ve Batshuayi'yi görebileceğimizi düşünüyorum. Bence Zaha eğer sakatlık sorunu yaşamazsa sezonun gidişatını belirleyebilecek bir oyuncu.